Limitlerinizi kaldırın. Sivil havacılık etkinlikleri, deneyimli personel ve son teknolojik araçlarla helikopter turları, teklif ve kutlama gibi özel günleriniz için V I P jet imkanı, helikopter ile paraşüt atlayışı ve yamaç paraşütü etkinlikleriyle sizleri bekliyor. Yükseklik korkunuz artık korku olmaktan çıkıyor. Tamamen ücretsiz sivil havacılık etkinliklerine katılın. Sınırsız eğlence, sınırsız aksiyon. Limitlerini zorla, heyecana katıl. Limit sizsiniz.